Hepinize merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 oynuyoruz. Şimdi Star öbür çektiğim eFootball şeyinde hesabım silindi. Bu daha eski hesabım, takımım böyle. 3002 gücüm var. 3015 oluyor. Şimdi 3015 oldu. Şimdi buradan 4 tane şey açacağız. Paket açıyorum. İnşallah çok güzel bir şey çıkar. Hadi, hadi lütfen. Lütfen. Yok, çıkmadı galiba, evet. Çıkmadı. Trippier çıktı. Daha 3 tane var. İspanya. Bakalım ne çıkacak. Ve Laporte çıktı. Sevdiğim bir isim değil. Şimdi Arjantin. Arjantin var. Burada Messi çıksın. Lütfen hadi. Messi. Messi. Ah, gelebilir. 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 Ya hayır değil ya. Aguna çıktı ya. Sevinmiştim. Bir paketimiz kaldı. Şimdi hangisinden açsak? Şundan açalım bir tane. Ve de bu son paketimiz. Atladım direkt. Sol bek çıktı. Carlos Augusto. Şimdi takımımı yapıp geliyorum. Takımımı yap. Şimdi yapıyorum. 3019'a çıktı. İşte şimdi maça gidelim.
Girdik. Futbol ligi. Burada 6'dayım. Rakip gelene kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. 3078 gücü var. Bu arada arkadaşlar bu videoya en az 5 like atalım. 200 abone olduk. Hedefimiz 250 abone. Bildirimleri tüm yapın daha yetmeniz için. Yorumlara beğendiğiniz beğenmediğiniz mi yazın. Dediğim gibi 5 like istiyorum. Şimdi rakibimize bakalım. Kötü bence. Bence yeneceğimizi umuyorum. Şimdi maça gidiyoruz. Ve maç başlıyor. Trabzonspor Beşiktaş. Maç başladı. Evet. İşte bu. Kaleci tam zamanında açtı. Vallahi dakika birde yiyorduk. Carlos Augusto'ya şut kalecimiz. Diktim ileri. Neymar indiremedi. Pas. Aferin Rudiger. Yanlış yere attım. Şut geldi. Ay. Gol yiyorduk ha. Direğe çarptı. Arkadaşlar yarın bir video daha gelecek. Takipte kalın. Şimdi Mbappe. Mbappe. Şimdi Ömür alamadı ya. Nasıl almadın onu? Yo artık abarttın. O da gol olsaydı yani. Orta sahadan vurdu kaleci, ne yaşıyor?
Şimdi biz de ya çok açtı ayağından. Evet. Şimdi Mbappe, Mbappe, Neymar. Hadi ya. Şut. Her taraftan vuruyorlar. Hayır, Rudiger'e. Tamam neyse. Carlos. Ama faul değil. Lan ama abarttılar ha. Her taraftan vuruyorlar. Neymar. Kim mi? Bellingham. Bellingham Neymar'a. Kobel. Carlos Augusto. Ömür. Neymar. Evet. Kim mi? Kim mi? Bellingham. Bellingham orada, mükemmel orada. Gol! Gol Messi. Messi. İşte bu. Attık golü Messi. Çok güzel orta. Bellingham'dan. Messi işte bu.
After 34 minutes is number 18, Lionel Messi.
Pas Bellingham. Onlar geliyor. Hernandez. Neymar'a. Hayır. Aferin. Neymar, Mbappe. Bir gol daha mı geliyor yoksa? Mbappe orta, Messi. Vuramadı ya.
There will be 1 minute added time.
Maç Leicester. Ömür. Evet. Tam ilk yarı 1-0. Devam. Arkadaşlar ikinci yarıya geldik. Pas Abdül. Mbappe. Çok iyi başladık.
Kobel tuttu, azıcık da küçük gitseymiş golmüş. Messi. Orta. Ömür vuramadı. Kim alamadı şimdi? Neymar. Neymar. Kaptırdı şimdi. Neymar. Bellingham. Şimdi maç Leicester. Messi. Neymar. Oy. Oy. Oluyor da ha. Bir gıdım defansa çektim.
The attendance for this match was 70,987.
İndir. Olsun olsun. İyi bastırdılar ha. Hadi ya. Ya hayır. Çok atak bulduk. Gol yedik ya. Full yere çekeceğim herkese. Oraya mı atıyorum ben?
Koş hadi. Ya. Ay Mbappe ya. Ne?
2 added minutes has been indicated.
Ya Allah'ım. İlk maç berabere, ne yapalım? Ya en çok biz oynamışız baksana ya. Şansa bir tane attılar. Ne yapalım? İkinci rakibe görüşürüz. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Rakibimiz böyle. Güçlüler. Şimdi maç var.
Hello everybody and welcome to today's match.
<clears throat> Arkadaşlar maçımız başladı. Baskılı geliyorlar ha. Lokesto. Yanlış yere attı işte. Aferin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Hayır, gol yemeyelim. Yedik ya.
Ah. Rakipler zor ya. Messi'nin arkadan çalmış.
Goal! After 17 is number 6.
Arkadaşlar soru soruyorum. Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci mi? Onu yorumlara yazın. Ben Messi'ciyim. <clears throat> Biz de ya öyle orta mı olur ya? 1-0 yeniliyoruz. Messi gitmiyor ki. Hayır, hayır, hayır. Oh, vuramadı. Oh. Bellingham. Tabii biz vurduk. Ya nereye indiriyorsun? Al topu bir de. 0 ver. Taşlara falan çıktı. Nasıl 0 veriyorsun? En çok hata biz buluyoruz. İkinci yarı görüşürüz.
I'm afraid
Evet arkadaşlar, Jorginho'yu oyuna aldım.
substitution on the field.
McAllister'ın yerine.
Coming on to replace him is number 10, Jorginho.
Evet, aldık topu. Kim mi? Hadi ya. Aldık. Ne yaptık? Stones.
Taç. Hey, nasıl yok? Ya nasıl yok? Gol. İşte bu. Mbappe geç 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 geç. İşte bu. Hep herkes öne aldım. Rakip. Bekliyoruz. Neyse gelince devam ederiz. Evet arkadaşlar, rakip geldi.
Substitution.
Arkadaşlar bu son maç. Bu maçı yenersek klasman 5'e geçiyoruz.
The attendance for this match was 71,649.
Bellingham. Yes! Lan ne oluyor? Oh be, kurtardık. Yine ataklar devam ediyor. İçeride hiç kimse yok.
Rüdiger. Ah!
There will be 1 minute added time.
Bize değil mi? Evet. Ne? Yani. Ha, yine 1-1 bitti ya. Bu son maçımızdı. Evet arkadaşlar, bu videoya 10 like, bildirimleri aç. Ne yapalım? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben yanlışlıkla maça girdim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.